Hümaşah, benim güzel torunum. Canım. Belli ki büyüdüğünde ortalığı kasıp kavuracak. Otursana.
Validem neyiniz var? Birkaç gündür pek telaşlısınız. Rüstem de öyle.
Annelik sana pek yaramadı Mihrimah. İyiden iyiye evhamlı oldun. Sümbül sana şu hatun meselesinden söz etti mi?
Evet bahsetti. Selim'e bir hatun arıyormuşsunuz.
Öyle. Sancağında güçlü olabilmesi için bu şart. Bir erkeğin arkasındaki kadın güçlü değilse o erkek güçlü değildir.
Validem Selim'den bahsediyoruz. Bütün kadınlar bir olup arkasına geçse nafile. Sizi bile dinlemiyor.
Mesele de bu zaten. Beni dinlemesi için bir hatuna ihtiyacım var. Koynuna girecek bir hatuna. Ve bu hatunu ben seçmeliyim ki sonradan başım ağrımasın. Rahmetli Valide Sultan'ın düştüğü hataya düşmeyeceğim ben. Vaktiyle bana düşmanlık edeceğine, elimden tutsaydı, yanımda olsaydı, oğlunu da kaybetmezdi.
Neler düşünüyorsunuz böyle? Sizden öğreneceğim daha çok şey var.
Yarın niye bekleyeyim ki validem? Selim'le birlikte çıkayım işte.
Yarın gideceğini kim söyledi?
Ziyadesiyle kaldım. Daha sonra gene gelirim.
Boşuna yorma kendini. Emir büyük yerden.
Cihangir.
Hepiniz birden gidince ne yapacağım ben burada? Hiç değilse birkaç gün daha kal. Ayrıca validemle kalmanı istiyor.
Evet. Halletmemiz icap eden bazı meseleler var zira. Tahsisatınla alakalı.
Validem.
Aslanım. Ayrılık vakti gelip çattı demek.
Sizi sancağımda ağırlamaktan şeref duyarım validem.
İlk fırsatta geleceğim elbet. Manisa büyük bir saray. Nizami için benim orada olmam şart. Hem belki Cihangir'le Mihrimah da bana refakat ederler.
Kardeşimi yeni sancağında görmeyi elbette isterim.